Evet değerli arkadaşlar, herkese merhaba. Bugün yeni bir video ile daha karşınızdayım. Bugün değerli arkadaşlar biliyorsunuz ki ücretli öğretmenlikle alakalı bundan önceki videolarımı çektim ve çokça gelen bir soruya cevap vermek istedim. Ücretli öğretmenlik başvuruları ne zaman başlar diye çokça kez yazıyorsunuz. Çünkü bazıları sistem kapalı diyor, bazıları hala dönem bilgisi bulunamadı gibi şeyler söylüyor. Şimdi bunlara biraz açıklık getirelim değerli, değerli arkadaşlar. Neden böyle söylüyor? Şimdi biliyorsunuz ki okullar Haziran'ın 16'sında kapandı ve ücretli öğretmenlikle alakalı başvurular da burada sona ermiş oldu. Çünkü yaz döneminde herhangi bir görevlendirme olmadığından dolayı. Peki bu ücretli başvuruları ne zaman başlıyor? Sistem ne kadar açık kalıyor? Bununla alakalı konuşacağım. Sistem değerli arkadaşlar okulların açık olduğu süre zarfınca zaten sürekli açık oluyor. Ve burada yapılan başvurular diyelim ki askere giden bir öğretmenin yerine ücretli öğretmen geldiği zaman yine sistemdeki kayıtlardan ya da doğuma çıkmış bir hocanın yerine ücretli öğretmen görevlendirildiğinde yine başvurular oradan bir şekilde devam ettiği için yani sistemin açık kalması gerekiyor değerli arkadaşlar. Ve buradan başvurulara göre branşınıza göre yine görevlendirmede sağlanabiliyor. Şimdi şu an neden böyle söylüyor? Bundan biraz bahsedelim. Yani dönem bilgisi bulunamadı diye. Okullar daha yeni kapandığı için dönem bilgisini daha güncellemediler değerli arkadaşlar. Yani bunu belki Temmuz'un 20'sinden sonra belki Ağustos'ta falan yapacaklar ama sizin şu an yapacağınız bir başvurunun da zaten bir anlamı yok. Neden anlamı yok? Zaten başvurular genelde işte ne zaman olur? Temmuz'un biz ücretli çalıştığımız dönemlerde Ağustos'un 15'inden sonra veya sonuna doğru falan yapıyorduk değerli arkadaşlar. Tabii ki bazı yerlerdeki sistemler farklı olabilir. Yani neden? İlçe Milli Eğitim Müdürlüklerinin ya da İl Milli Eğitim Müdürlüklerinin duyurular kısmına bakın. Yani ücretli öğretmenlikle alakalı bir duyuru varsa bunları takip edin. Çünkü bazıları hem e-devlet hem elden başvuru istiyor. Bazıları sadece e-devletten istiyor. Hiç belge vermeden istiyor. Görevlendirildikten sonra bazı belgeler isteniyor. Sağlık raporu gibi işte nüfus cüzdan fotokopisi, carttır curttur böyle 3-5 belge isteniyor. Bunları veriyorsunuz. Ama bazı yerlerde de bunlar başvuru için veriliyor. Mesela ikametgah adresi, sağlık raporu. Yani sağlık raporu da bu dediğim çok detaylı bir sağlık raporu değil. Yani sağlık ocağından alınan bir sağlık raporu oluyor değerli arkadaşlar. Atanan arkadaşlar heyet raporu topluyorlar. Ücretli öğretmenliğin sağlık raporu böyle bir rapor değil. Sadece çalışabileceğine, yani o sene zarfında çalışabilmesine bir engel bulunmamasına dair bir belge alınmış oluyor. Ve böylece göreve başlanıyor. Şimdi dönem bilgisi bulunuyor. Şu an daha çok erken. Şu anda Temmuz'un yani Yarısını bile doldurmadık. Ondan dolayı da ücretliye başvuracak arkadaşlarımız acele etmesinler. Yani Temmuz sonu Ağustos başı gibi tekrardan sistemi kontrol etsinler. Bu sistem zaten açılıyor ama geç yapmışsınız, erken yapmışsınız bunun bir anlamı yok. Yani Ağustos'un 15'inden sonra da, Ağustos'un 10'undan sonra da yapsanız yani o tarih kaçmıyor değerli arkadaşlar. Bir sıkıntı yok yani. Ondan yana içiniz rahat olsun. Ya işte 10'u ile 15'i arası gibi böyle bir şey yok. Sistem sürekli açık kalıyor. Bakmayın şu an dönem bilgisi okullar yeni kapandığı için dönem bilgisi bulunamadı deniyor. Okulların veya Temmuz'un sonuna doğru, Ağustos başına doğru hayırlısıyla sistem tekrardan dönem bilgisi yapar ve başvurular tekrardan alınır. Ve bu başvuruyu da sürekli güncelleyin değerli arkadaşlar. Yani bakın bazen başvurup da başvuru gözükmediği durumlar da olabiliyor. Mesela diyelim ki sistem açıldı. Sistem açıldıktan sonra siz başvuru yapıyorsunuz ama sonra girdiğinizde daha başvurum gözükmüyor. Bunu sık sık kontrol edin ki işinizde bir aksama olmasın. Çünkü neden? Herkes bir ekmek kapısı değerli arkadaşlar. Herkesin bir iş olma hayali var. Yani ücretli öğretmenlik de bunlardan biri. Eğer mesleğinizi yapmak istiyorsanız da buna başvuruyorsunuz ister istemez. Şartları her ne kadar kötü olsa da. Ama dediğim gibi Temmuz sonu Ağustos başı gibi ben sistemin açılacağını düşünüyorum. Yani Ağustos ayında dilediğiniz zaman kayıtlarınızı yaparsınız. Orada branşları seçersiniz. Yani birden fazla branş da seçebiliyorsunuz. İkametgah adresinizin dışında bir yerde de yapabilirsiniz. Bunda da herhangi bir sıkıntı yok. Yani diyelim ki X ilindesiniz ama X iline başvurmadınız. Y iline başvurabilirsiniz değerli arkadaşlar. Bunda herhangi bir sıkıntı yok. Yeter ki önemli olan Milli Eğitim'e belgelerinizi istenirse eğer belgelerinizi verip yani sürece devam etmek. Dediğim gibi başvuruyla alakalı sorduğunuz sorular bunlardı. Yani ne zaman başlar, nasıl olur falan filan. Değil mi? Başlama herhangi bir şu tarihte başlayacak. Yani bazı sitelerde diyor ki şu tarihte başlayacak, bu tarihte başlayacak diye. Böyle bir şey yok değerli arkadaşlar. Sistem sürekli açık kalıyor. Yani Ağustos ayının ortasında 15'inde 20'sinde bile yapsanız bu işi bir sıkıntı yok. Tekrardan kontrol edersiniz. Zaten görevlendirmeler okulun başlamasından bir hafta önce ve bir hafta sonrasını, yani okullar başladıktan bir hafta sonra da devam ediyor. Ve buna göre sistem işliyor. Diyerekten videomu sonlandırıyorum. Umarım faydalı bir video olmuştur sizin için de. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.